Şu anda Lalish'teyiz. Ezidiler için çok önemli bir tapınağın içindeyiz ve bugün de çok önemli. Çok ilginç ritüellere şahit oluyoruz burada. Anlamı ne?
Anlamı herkes bir dileğe tutar, o dileği gerçek olur.
Ezidilik, toprağın, güneşin ve suyun kutsal sayıldığı, merkezine doğayı alan, tarihin en eski ve gizemli inançlarından biridir. Büyük bir kısmı Kürt olan Ezidiler, şeytana tapanlar olarak anılmak istemezler. Şeytan kelimesini kullanmazlar ve Melek-i Tavus derler. Melek-i Tavus, Ezidilikte kutsaldır. Müslümanlık, Hristiyanlık ve Musevilikte kovulan ve kötü bilinen şeytan, Ezidiler için Tanrı'nın doğru ve yanlışı göstermek için gönderdiği bir elçidir. Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yine Alican ve Yavuz abiyleyim. Nereye gidiyoruz abi?
Duhok'tayız şu an. Lalish'e gideceğiz.
Lalish.
Ezidilerin bayramı varmış. Oraya gideceğiz. Bu bizim gideceğimiz bayram yılda bir kez.
Bu yılda bir kez.
Her yılın ilk Nisan ayının 13'ünden sonraki çarşamba günü.
Yani bugün o da 19-20 Nisan.
Evet.
Şimdi kalacağımız yer belli değil. Bakalım ne göreceğiz orada, o da belli değil. Bakalım hayırlısı.
Abi arkadaş tam böyle deli. Yolda adres sorduk. Abi dedi ki kalacak yeriniz var mı? Dedim valla biz otelde kalıyoruz. Ya gelin bizde kalın dedi.
Biz de reddetmedik.
Mert de direkt ben abi vallahi gidelim tamam abi dedi. <laughs>
Abi bir daha ne zaman göreceğiz böyle bir şey? Belki bu gece Ezidi bir aileye misafir olacağız. O yüzden de biz biraz hazırlık yapalım dedik. Burada böyle kuru yemiş, muz falan aldık yanımıza.
200 gramı 3000 yani 30 TL. Zor spas, zor spas.
Hoşe hoşe. Spas. Duhok çarşının içinden otogara doğru ilerliyoruz. Bir de burada normal araçtan çok taksi var. Onu fark ettim ben. Duhok'taki yaşayan insan sayısından fazla taksi sayısı olabilir burada. Evet, taksiler güzel, temiz.
Evet.
Amcalar çekmişler.
Şimdi Duhok'ta otobüs terminaline geldik. Otogardayız. Laliş'e giden otobüsü bulacağız. Otobüs değil de bunlar minibüs gerçi.
Minibüs, evet.
Hava da ne sıcak ya. Bakın Sahra Çölü'nün kumları havada şu an resmen. Hava sapsarı. Şimdi biletimizi alacağız.
MPO'ti dikkat mi her müzik ya? Ha geri emora baş emora araba
Buranın dili biliyorsunuz Kürtçe. Kürtçeyi de Yavuz abi önderliğinde konuşuyor zaten.
Selamünaleyküm. Türkiye. Türkiye.
Şu şekilde Şaria diye bir yere gideceğiz. Oradan inip taksiyle Laliş'e geçeceğiz. Çünkü Laliş'e direkt otobüs yokmuş.
Şey tam Arap kıyafeti abi. İçindeyiz abi.
Geldik, indik, Laliş'teyiz.
Yani çok içi de değil burası.
İlerliyoruz.
Hele var var. Hele hele cevara. Kötü. Merhaba. Ha çıt ki. Başı. He he, bunlara bak, kıyafetler ne güzel.
Allah!
<laughs> 10 numara ya.
Kıyafetlere bak. Ezidiliğin Mekke'sindeyiz şu anda.
Evet.
Laliş'teyiz. Selam nasıl verilir ki burada?
Merhaba.
Selamünaleyküm biraz.
Dembaş.
Dembaş.
Dembaş. Ha.
Dembaş.
Aha. Akşam olunca şevbaş.
Çitke ne yapıyorsun demek değil mi?
Çitki, çani, çavayı, çavayı.
Çavani. Çavani.
Aha.
Ecbaşim.
<laughs> Öğrenmişsin sen ya.
Her yıl Nisan ayının 13'ünden sonraki ilk çarşamba Lalish Tapınağı'nda Kızıl Çarşamba ismini verdikleri günü kutlarlar. Ezidilere göre Tanrı dünyayı bugün yaratmıştır. Bu bayramda Toprak Ana'nın bahara ve güzel günlere gebe olduğuna inanılır. Ve yılın gelini olan Kızıl Çarşamba varken toprağa saygısızlık yapmamak amacıyla evlenmelere ve düğünlere izin verilmez. Şimdi ayakkabıları çıkarmamız lazım bizim. Çünkü buradan sonra yürüyüş ayakkabısız olacak.
Çıkar abi çıkar. <laughs> Abi sen çıkar.
<laughs> Alalım mı çantaları?
Çanta mecbur abi.
Şimdi buradan içeri giriliyor. Ama girerken şuraya basmamanız gerekiyor. Buraya basmadan böyle geçiyoruz. Burada şimdi 3 kere bu yolu gidip geliyorlar. Karşıyı öpüyorlar.
Karşıdaki taşı ama bazıları öpmüyor, dokunuyor sadece. Akabinde turu tamamladıktan sonra gelip şu kapının kenarlarını bak öpüyor şimdi, çocuğu gördün mü?
Buraya da öpüyorlar. Evet, evet.
Bir de burada bağış falan da veriyorlar hediye olarak.
Hı. Ama şuna dikkat ettim. Şuraya basmıyorlar.
Basmıyor, eşeğe basmıyorlar.
İnsanlar gerçekten çok güzel giyinmiş ve gelmişler buraya. Kendilerine bakım yapıp da gelmişler.
Kutsal kitapları olan Kara Kitap ve Cilve kaybolduğundan dolayı Ezidi inancı ve ibadetleri sözlü bir şekilde nesilden nesle aktarılır. Tüm dini ritüel ve dualar Kürtçenin Kurmançi lehçesiyle yapılır. Şimdi hemen burada böyle bir çimlik alan bulduk. Başka da hiçbir yer yok gibi duruyor zaten. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz burada. Yanımıza biraz muz falan almıştık. Acıktık ya. Biliyorsunuz Ezidiler oruç tutmuyor. Daha doğrusu oruç tutuyorlar ama Müslümanlıktaki gibi oruç tutmuyorlar.
12. ayın 12'sinde, yani her yıl Aralık ayının 12'sinde 3 gün oruçları var.
3 gün.
3 gün sadece. Fakat burada Laliş'te şeyhleri var. Onların bir yıla dağılmış 80 ya da 90 gün aralıklı olarak tuttukları oruçlar var.
Bugün şeyhi de belki görmeye çalışırız. Belki görürüz.
Görürüz. Görürüz, muhakkak görürüz. Diyor mu abi şimdi?
Abi şu muzu çekmesin.
Şu an tam bizim öğünümüz güzel oldu bu.
Aynen, aynen. <laughs> Gece de burada yatarız değil mi? Gece de yatarız abi burada, ne var ya?
Yatıyoruz abi.
Hı hı.
<laughs> Burada sinekler var ya, perişan eder bizi.
Evet, burada çok zor abi.
Yeşillik ya.
Şeyimiz yok. Tulumumuz falan yok.
Abi 100.000 tane sinek var şu an havada.
Tabii canım, sinek kovucu almadık, bir şey almadık.
Şu an burada... Biraz yıkasaydın ya. Çok sakat elma.
Hı?
Bakterisi var, aynı zamanda şey var, ilaç falan da şey yapıyorlar ya. Bu kadarcıktan bir şey yapmaz herhalde ya. Değil mi?
Şimdi ayakkabılarımızı çıkardık. Aynen bu şekilde. Çantamın yanına böyle astım ayakkabıları şimdi. Çünkü bu yolda yürürken bunları çıkarmamız gerekiyormuş.
Şöyle bir bakayım abi, sen bu ipinin bir tanesini gene şey yapan sen bağlamışsın zaten.
Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz tepeye. Şeyhin olduğu yere doğru. Bu arada video için kimse hiç bir şey demiyor. Hiç kötü bir şey duymadım. Hatta tam aksine oldukça sempatik davranıyorlar. Herkes o kadar süslenmiş ki bugün için.
Bugün bayram.
Gerçekten özenmişler.
Bugün bayram onlar için. Bugün onlar için düğün.
Hatta hac işte.
Düğün günü.
Evet.
Bir de battaniyeleriyle falan, yataklarıyla bak mesela çocuğu görüyor musun abi?
Evet. Burada direkt kalmaya gelmiş insanlar.
Evet. İşte esas yer burası abi.
Sen de bununla yandan abi çeksene bizi.
Bıyığı da çok güzel. Görüyorum abi.
Bir.
Dur ya, bir de ters takalım şunu.
Aha, tamam çektim ben.
Tamam.
Zor spas dikim.
Ser çavati.
Ha.
Ser serê mati.
Kontrol noktasında
Envan çanta dukarım dan ne ku?
Xudê man hema nedane çi derat.
bir fotoğraf çekilelim dedik.
Sizin sırtınızda olsa daha iyi ama herhangi bir ağacın kenarına koysanız da kimse götürmez.
Baba sari dane hêlan.
Ama yan
Ha.
Das wan sari kay.
Ne dedi abi?
arabaya koysaydınız diyor. Araba tine, maşin tine.
Ah çinîne bila bişta ben adiya.
Maşintene.
Ah.
Sırtımda kalsın.
Buraya bırakabilir miyiz ya?
Spas.
Yok.
Sor oğlum.
Bir sorun. Aa gel diyor bak, yardımcı olacağım diyor.
Ha. Abi çok iyi ya.
Yok şey, ılımlı bir adam ya. Konuşması, yaklaşımı çok şey, içten.
Belli belli konuşuyor. Fotoğraf çekildi abi.
Selam.
Du haptane yeke ve yek şeyha.
Selam selam selam.
Meşgule.
Çanta.
Ha, izdiham var abi.
Okey. Okey.
İzdihama gelek.
Okey. Spas spas.
Zor. Abi sıkıntı bugün kalabalık.
Aa, yukarıya bak.
Evet, abi şurada şurası var ya, şurası misafirhane işte.
Yukarıda insanlar kalıyor.
Abi bugün var ya biz burada hayatta yatacak yer de bulamayız, ben sana söyleyeyim. Çünkü bugün izdiham olağan dışı bak.
Burada bir sürü televizyon kanalı da gelmiş. Kürdistan 24, Rudaw falan. Oo.
Orada bir olay var bak ortada. Herkes oraya bakıyor.
Evet. Kalabalığa bakar mısınız? Şu anda burada gördüğünüz insanlar dünyanın dört bir yanından gelmiş insanlar. Çünkü bugün gerçekten çok önemli bir gün burada.
Kaniye Sipi demek beyaz çeşme demek.
Bu Kaniya Sipi, bu beyaz çeşmede insanlar burada elini yüzünü yıkıyor içeride.
Beyaz su demek.
Burada arındıkları, ellerini yüzlerini yıkadıkları bir yer. O kadar kalabalık ki hiç tahmin etmiyordum ben buranın bu kadar kalabalık olacağını. Burada da ellerini yüzlerini yıkıyorlar.
Tabii burada da böyle çoraplar ıslandı.
Abi ben bu çorabı boşuna mı giymedim?
Çok güzel görüntü aldım bu arada. İçeri girelim.
Şey ne demek?
Su. Abi valla marifet sokağı gibi yani bir şey. Yani marifet sokağı, marifet bölgesi.
Şimdi biraz daha ilerleyelim. Kalabalığın içine doğru. Oo, nasıl kalabalık?
İzdiham var.
Oo, acayip kalabalık. Geç abi. Şimdi içeride mabet var. Biz mabede doğru ilerliyoruz. Şimdi mabedin içine doğru ilerliyoruz.
Oo, acayip bir kalabalık var. Abi muhteşem bir güne denk geldik ya.
Ben sana dedim ki gel abi, ben sana dedim.
Böyle bir şey olamaz. Gir.
Hoş bulduk abi, nasılsın, iyisin?
Abi.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Johnny Washi.
İçeri giremeyebiliriz ya.
Ha, bura mı dedim? Ha, çırayı burada yakacaklarmış abi.
Abi biz buradan bir uzaklaşalım ya.
Abi burada izdiham geliyor bence, dön.
Abi dön dön.
Dön, dön.
Harbi izdiham geliyor.
Yemin ediyorum. Burası Holi Festivali.
Renksiz Holi. Renksiz Holi oldu bu.
Evet, evet. Hadi diyor. Çıktık abi.
Şimdi çıktık. Yok, mümkün değil.
Böyle bir yere geldik.
Abi Holi Festivali bu kadar kalabalık değildi ya.
Gerçekten öyle.
Değildi.
Baksana abi şu damlara bak. Abla da sanki Holi'den gelmiş. Merhaba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın? Siz de iyiyim, sağ olun.
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz.
Çok güzel.
He.
Evet. <laughs>
Hele bak bak.
Her bir gün için bir çıra, yani 365 çıra yakıyorlarmış burada. Bakın aynen bu şekilde. Haydi. Aa, burada da şey var. Çıra var.
But we need a stone.
Oo. <laughs> Arkadaş benim dövmeyi gördü. We are from Turkey.
Turkish?
Yes.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın? Çok iyiyim.
Abi burada
Tüm destemi şovte ha.
efsane görüntüler alıyoruz. Efsane.
Evet abi. Çok ilginç ritüellere şahit oluyoruz burada.
Bugün bayram öncesindeki bir önceki gün olduğu için onlarca arefe olarak sayılıyor. Bayramın arefesi.
Pencere var.
Geliriz ya.
Abi yarın bura var ya felaket olacak gibi geldi bana.
Abi bizim kesin bir yer bulup yarın da buraya gelmemiz lazım.
Evet.
Çok iyi ettik buraya gelerek. Zordu biraz ama geldik.
Ya ne zor.
Spas, spas, spas.
Memnun memnun.
Nasıl yapalım, çıkalım mı buradan?
Çıkalım abi buradan. Gel. Şimdi şu izdihamdan bir çıkalım.
Şu amcalara bir soru gel.
Çok insan var.
Abi hadi ya.
Biraz dinleneceğiz burada. Biraz oturalım dedik böyle. Çünkü içerisi o kadar kalabalıktı ki harbiden yorulduk.
1, 2, 3, 4. Abi çantaları getirdim böyle buraya koydum. Yöresel kıyafetleriyle
Buralarda insanlar yemek falan da pişiriyorlar. Neden buralarda yemek yapıyorlar? Çünkü günlerce burada kalacaklar aslında. Battaniyeleri, uyku tulumları falan getirenler bile var buraya.
İçeride büyük büyük şeylere benzer, amforalara benzer televizyonu var.
Televizyon onları, biz de televizyonu çekiyoruz şu anda.
Ama biz iyi görüntüler çektik yani. Sen çektin mi şeyler? Telefonla. Tamam mı?
Şimdi böyle yumurtalar satıyorlar da bunun ne anlama geldiğini abla burada bize yumurtaları bıraktı. Bu yumurta yeniyor mu, yenmiyor mu, ne yapılıyor bakacağız. İlerleyen dakikalarda öğreneceğiz artık biz onu.
Ezidi bayrağı abi.
Bayağı haşlanmış yumurta ya.
Haşlanmış haşlanmış abi.
Haşlanmış yumurta, evet.
Evet.
Gülünü kazanırsın dersin.
Öyle olur, öyle olur.
Ya ben buraya bir daha gideyim dersin.
Aynen öyle. Yoksa buraya ne yani.
Ama hakikaten çok böyle temiz.
Evet, şimdi gündüzünü bitiriyoruz. Lalish'in ilk gününün, yani 19 Nisan'ın gündüzünü bitiriyoruz burada. Dolu dolu yaşadık. Şimdi akşam kısmına geçeceğiz. Geçeceğiz diyorum ama bilmiyorum akşam bir şey yapıyorlar mı? Şimdi buradaki bir iki arkadaşa soracağız. Akşam bir şey var mı? Gece bir etkinlik var mı? Bir ritüel var mı? Ona göre geceye de kalacağız biz. Hatta belki burada yatacağız. Sabah kalkacağız. İkinci günde yaşayacağız. Ne diyorsun oğlum?
Ne diyor? Ne diyor? Yumurta yiyor bu da.
Yumurta canavarı çıktı ya.
He?
Kabuğuyla yeme lan.
Oğlum kabuğunu ne yapıyorsun ya?
Çıkar çıkar. Yapma yapma. Hadi bakalım.
Güzel.
Hadi afiyet olsun.
Allah. Ne?
Sana veriyor.
<laughs> Neyse. Tamam al hadi al. Al iç.
Al bu al bu al ver. Al ver.
Çocuklara da Pepsi ha.
Oğlum sallama onu.
Salla salla. Aç aç aç.
<laughs> Açma. Açma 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 açma.
Aç aç.